Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhabalar. Burada bugün Mercedes E-Class W213 kasanın üretmiş olduğumuz velur halı paspas takımını tanıtacağız. Koyu kahverengi bir halıdan, otomotiv halısından ürettik bu paspasları. Yani bu göğüste bulunan kahverengiye yakın bir renk. Böyle sol önde ve sağ ön paspasta uyumlu klips yerleri mevcut. Yaklaşık 10-12 mm kalınlığında bir halıdan imal edilmiş vaziyette. Kenarları deri biye kenar. Bu kenar rengi ve dikiş ipi rengi müşteri isteğine göre değiştirilebilmekte. Tam uyumlu bir kalıp. Halı paspasların tabanları kauçuk emdirilmiş bir vaziyettedir. Bu kauçuk malzeme paspasa dayanım vermesinin yanı sıra aynı zamanda üzerine dökülen sıvının, yani paspas üzerindeki sıvının taban halısına geçmesini de önlemektedir. Velur yapısıyla kolay temizlenebilir. İçerisine tozu toprağı hapsetmez. Basit bir el fırçası yardımıyla bile rahatça temizleyebilirsiniz. Bu sol ön paspas. Şöyle göstermek gerekirse. Bunlar arka paspaslar. Yine tam uyumlu biye kenarlı paspaslar. Bu da sağ ön paspas. Dediğimiz gibi sağ ve sol ön paspasta klips yerleri mevcut. Bu klipsler de taban halısında bulunan erkek klipslere geçebilmekte. Renk olarak koyu Türk kahvesi renginde bir paspas takımı. Bunun dışında farklı renkler isteyen müşterilerimiz için burada görülen tüm renklerden üretim yapabilmekteyiz. Bej betonları, gri betonları, siyah tonları, kanallı Mercedes halıları istenirse böyle orijinal ürünler de mevcut. Bunlardan da isteğe özel olarak üretim yapılabilmektedir.